Sık sık Sena. Kaç kardeşsiniz?
Efendim, 3.
Kız erkek?
Üçümüz de kızız.
Üçünüz de kızsınız. Bir tek sen mi evlisin?
Hayır, bir de ablam var evli olan.
E ablan demedi mi kızım daha erken?
Çok dedi ama dinlemedim.
Yıldırım aşkı mıydı? Neydi bu?
Yo, Yıldırım aşkı da değildi aslında. Sadece en yakın arkadaşımın sevgilisi.
Senin bence bir oynayasın vardı, bir düğün yapayım dedin galiba ha?
En yakın arkadaşımın sevgilisiydi eşim.
Bu yılanlıkta kaçıncı derece?
Hiç alakası yok, hiç de bile.
Bir dakika şimdi. Evlenmek için yeterli bir sebep mi bu?
Asla değil.
Öyle olsaydı benim çoktan kaç kere evlenip boşanmam lazım. Benim hep bir kere yakın arkadaşım hep saplar zaten. <laughs> Sevgilisi olan yok ki gariplerimin. Bir şey diyeceğim. Şu an şok etkisi geçirdim. Nasıl ya yani, nasıl oldu, nasıl gerçekleşti? Yeni yakın arkadaşın geldi mi düğüne?
Hayır, gelmedi. Ben çalışıyordum. Biz yan yana çalışıyorduk eşimle mağazalarda.
Tamam.
Ondan sonra en yakın arkadaşım da sürekli beni o mağazanın önündeki kafeye götürüyordu. Hani onu görmek için. Ben de bir gün dedim ki kimmiş bu ya, ben de bir bakayım. Ondan <laughs> sonra baktım, evlendim.
Bak, dur bir saniye şöyle çok ters de kamerada. Şimdi arkadaşı sana dedi ki...
Durdurdum.
Ha, süren durdu. Arkadaşın sana dedi ki Sena dedi gel dedi. Yan mağazada bir oğlan var dedi. Kaşı kaş göz göz dişleri senin inci gibi. Sürekli ona bakmaya gidiyordu.
Sürekli ona bakmaya gidiyorduk. Ondan sonra eşim bana da yazdı. Mağazadaki iki kıza daha yazmış benim çalıştığım.
Yazmış derken mesaj mı atıyor?
Hepsine evinde lahmacun ısmarlamış.
Evinde mi?
<laughs>
Evet. <laughs> Ondan sonra bana yazdı.
Lahmacun partisi mi vermiş? Oh.
Biz 2-3 gün boyunca konuştuk. Tabii ben hala bilmiyorum onun o olduğunu. Sonra
Nasıl onu kız, o kız seni götürüp gösterdi ya.
hayır ama ben bakmadım. Hani detaylı böyle yalandan bakmış gibi yaptım.
Ha?
Sonra biz 2-3 gün falan konuştuk bununla bayağı bir. Ondan sonra ben bir gün o kız arkadaşımla, en yakın arkadaşımla yemeğe çıkmıştık. Yemekte de bana mesaj atmıştı. Ben de gösterdim, bak bu çocukla konuşuyorum falan gibisinden.
Kıza o an bir şok etkisi, bir soğuk duş etkisi.
<laughs> Bir şok oldu böyle. Sonra bizim ilişkimiz devam etti. Tabii bayağı bir kavga ettik. İş yerinden falan.
Arkadaşınla ayrıldınız mı o gün? Yani kız senden küstü mü?
Aynı yerde çalışıyoruz. Aynı mağazada çalışıyorduk. Üçümüz, üç kız.
Tam mesajı gösterdikten sonra tepkisi ne oldu?
Çok tepki verdi aslında ama çok da umurumda olmamıştı o sıra benim nedense.
Ben alacağımı aldım zaten, sen zırla dur.
<laughs> Ondan sonra biz ilerlettik bayağı bir 15-20 gün sonra falan söz yaptık.
15-20 gün sonra.
Evet. <laughs>
Kız sen hiç demedin mi bu oğlan hırlı mı hırsız mı?
Hayır demedim işte.
O kadar sevdin yani.
<laughs> Evet, çok böyle artık gözüm mü döndü ne oldu bir anda, hani ailem bile şok etkisindeydi ya bu ne hız diye.
Hemen evlendin, 2 ayın içinde evlendin.
2 ay içinde evlendim.
Peki sen ne zaman öğrendin bu oğlanın diğer kızlara da lahmacun ısmarladığını?
Evlenmeden önce, sözlendikten sonra öğrendim.
O mu dedi, kızlar mı dedi?
Kızlar da zaten söylüyordu, o kendisi de bana söyledi. Ben de artık işten geçmişti yani.
Ha, niye nikah kıyılmamış o alt tarafı söz.
Nikah kıyılmadı ama ben hani bir sevmiştim onu yani o sıra artık, evet.
Ha, bir kere için ısındı. Peki hala lahmacun yiyor musun?
<laughs> Hayır, ben et yemem. <laughs>
<laughs> Tatlı kız seni. <laughs> Gözün çıkmasın senin. Neyse hayırlısı olacağı varmış tabii. Ama sen onu bir daha lahmacuncuların önünden geçirme.
Aynen öyle. Geçirmiyorum artık.
Ha. Peki arkadaşın, diğer arkadaşınla görüşüyor musunuz?
Hayır, görüşmüyoruz hiçbir şekilde hiç kimseyle.
Hı, anladım. Peki yağ sıkıcı sıkmaya devam ediyorum.
Eşiniz izliyor mu şu an bizi?
İzliyordur.
Siz pişman değilsiniz, onu anladık. Peki eşiniz evlendiği için pişman mı?
Hayır tabii ki de, ne münasebet. Merdiven alabilir.
Durun, daha sürenizi başlatmadım. Eşiniz de sizin gibi evliliğin erken olduğunu düşünüyor mu?
Bence düşünmüyordur. Benim gibi birini bulmuşlar.
Ha onu diyeceğim, o kadar lahmacun yiyen kızın arasından onlar kabul edecek birini bulmuş.
Aa. Yani.
Eşiniz biraz hovarda gibi geldi bana.
Hayır, çok önceden öyleydi ama şimdi öyle bir şansı yok zaten.
Aklı bir karış havada gibi duruyor.
O bekar keri. Sezer kaç yaşında bu arada?
25-26 pardon.
He iyi, yaşı da varmış yani, öyle terili cahil de bir şey değilmiş. 21 küçük ama 25'e.
Ben çok erken davrandım. Ben çok küçük evlendim.
Sen et de sevmiyorsun. Niye böyle lahmacuna koştun onu da anlamadım.
Ben lahmacuna gitmedim. Kızların ikisi gitmiş lahmacuna.
Ha. Neyse oğlan bulmuş böyle kızı.
Öpsün başına koysun artık beni yani.
Yani bence 7 tane bileziği hak etmişsin sen.
Şunu bantlayamaz mıyız?
Bir bant verin de şu kızın belini bir şey yapalım, bir ezgirtelim.
Tamam o zaman. Hadi siz gidin tulumunuzu bantlayın. Merdiveni de kapıp gelin.
Gel merdiveni de al gel, ben şuna bir yağ süreyim. Gördün ki yemin ediyorum millette şans var bak.
Ben bu kadının yüzünden anladım. Ben sana söyleyeyim. Çok mutsuzlar bunlar Kadir.
Niye hemen daha kızın yüzüne söylüyorsun öyle? Niye musun?
Bence evlendiğine pişman.
He, belki de daha biraz daha hayatımı yaşasa mıydım?
Kesin öyle demiştir. Bu kız umduğunu bulamamış gibi.
Buna su kala kala sumaklı soğan kalmış. Millet lahmacunu dürmüş. Kız nasıl da cesaret ettin sen?
Neyse, bunları sonra konuşuruz.
Hayırlısı olsun, kısmet benim aklım ama 7 bilezik beni tatmin etti arkadaşlar. 7 bilezik beni tatmin etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.